Sempatik ve hayran kitlesine sahip biri geliyor.
Yılın en iyi çocuk genç oyuncusu Tuana Naz Tiryaki ödülünü takdim etmek üzere sahneye davet ediyoruz.
Bir an siz alacaksınız zannettim ödülü. <laughs> Merhaba, selam. Ee, hazır iki bin yirmi üç yılına girdik. Hepimizin anka kuşu gibi küllerimizden doğacağı bir yıl olsun. Ee, bence gittiğin hedef önemli değildir. Gittiğin yol önemlidir. Ve sanatseverlerin hiçbir zaman yolu kolay olmaz. Ama böyle güzel yoldaşlar çıkar ve mutluluklarına ortak olurlar. Bu yüzden iyi ki varsın altı altmış bir. Çok teşekkür ederim. Tamam.